Merhaba arkadaşlar. on üçüncü fasikülümüzün test sorularını birlikte çözeceğiz şimdi. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir işlem verilmiş ve bu işlemin sonucu bizden istenmiş. Şimdi önce iki üzeri üçün değerini hesaplayacağız. iki üzeri üç yan yana üç tane ikinin çarpımı demekti ve sekize eşitti. Sırada ne var arkadaşlar? dört üzeri sıfır var. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdi. sıfır üzeri sıfır hariç. Eksi birin ikinci kuvveti var. Şuraya yazıyorum. Kuvvet çift olduğu için işaret önemsizdi. Sonuç bire eşittir. Pozitif oluyordu. beşin birinci kuvveti her sayının birinci kuvveti kendisine eşit olduğu için beşti. Şimdi bu yazdıklarımızı bir toparlayalım. iki üzeri üç yerine gördüğünüz gibi sekiz yazıyoruz. dört üzeri sıfır yerine bir yazıyorum. Başında eksi olduğu için eksi bir yazdım. Eksi birin karesi burada hesaplamıştık artı birdi. Bir de başında bakın şurada eksi olduğu için eksi bir yazıyorum. Ve beşin birinci kuvveti burada hesaplamıştık kendisine eşit beşti. Şimdi sekiz eksi bir yedi, yedi eksi bir altı, altı beş daha on bir yapar. Doğru cevabımız D seçeneği olur. İkinci sorumuzdayız. Yine bir işlem verilmiş ve bu işlemin sonucu bizden istenmiş. Şimdi çeşitli yollarla tabii ki biz soruyu çözebiliriz. Örneğin burayı iki üzeri yedi parantezine alabilirim. Veya arkadaşlar biz zaten bu değerleri ezbere biliyoruz. iki üzeri ona kadar ezbere bilecektik. Dolayısıyla direkt iki üzeri yedinin değerinin yüz yirmi sekiz, iki üzeri sekizin iki yüz elli altı ve iki üzeri dokuzun da beş yüz on iki olduğunu yazabiliriz. Bölü aşağıya geldim. üçün karesi dokuz eksi iki şeklinde yazdım. Şimdi yüz yirmi sekiz ile iki yüz elli altıyı ve beş yüz on ikiyi toplayacağız. Onları da şurada yazayım. yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki bu şekilde topluyorum. sekiz, sekiz daha on altı elde var bir, üç, sekiz, bir daha dokuz yaptı. beş, iki daha yedi, bir daha sekiz. Yani yukarısı sekiz yüz doksan altı oldu. Aşağısı da dokuz eksi ikiden yedi. Şimdi sekiz yüz doksan altıyı yediye bölelim. bir kere yedi yedi kalan bir. on dokuzda yedi iki kere var. yedi kere iki on dört ve elli altı. elli altıda yedi de sekiz kere var. Ne yaptı arkadaşlar demek ki sonuç? yüz yirmi sekiz yaptı. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü sorumuzdayız. İşlemin sonucu bizden istenmiş. bir bölü ikinin üçüncü kuvvetini öncelikle hesaplayacağız. Bu birin üçüncü kuvveti bölü ikinin üçüncü kuvveti şeklinde yazılabilir. Dolayısıyla bir bölü sekize eşittir. Şimdi köşeli parantezin içerisindeyim. Buraya bir bölü sekiz yazdım. dördün eksi ikinci kuvveti arkadaşlar neydi? Yukarıda eksi olması işlemin sonucunu değiştirmiyordu. dördün karesi on altı. Eksi olduğu için bir bölü on altı yani pay ile paydayı ters çeviriyordu sadece. Bu şekilde yazdım ve üzerinde eksi bir var. Şimdi rasyonel sayılarda toplama işlemi yapıyoruz. Payda sekiz, payda on altı. Önce payda eşitleyelim dedim. sekizi iki ile genişletiyorum. Yani burası iki bölü on altı artı bir bölü on altı yaptı. Eksi birinci kuvveti var. Paydalar eşitse paylar direkt toplanır. üç bölü on altının eksi birinci kuvveti demek. on altı bölü üç yapar demek. Doğru cevabımız A seçeneği olur.
Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıda dokuz tane kart gösterilmiştir. Bu kartların tamamının üzerinde aynı sayı yazılıdır. Gördüğünüz gibi hepsinin üzerinde üç yazılı. Tüm kartların üzerinde yazılı sayıların çarpımı A'ymış. O zaman A üç tane, pardon dokuz tane üçün yan yana yazılıp çarpımı. Üslü sayıların mantığı gereği arkadaşlar yan yana dokuz tane yazıyorsak ve çarpım durumunda olduğu için üç üzeri dokuz olur. B dediğimiz ise bunların toplamına eşitmiş. Kaç tane üçü topluyorum? dokuz tane. O zaman dokuz kere üç yazıyorum. Yani A üç üzeri dokuza eşit. B dediğimizde dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yediyi de üçün üçüncü kuvveti şeklinde yazabilirim. Soru ne diyor arkadaşlar? A bölü B'nin eşiti bizden istenmiş. üç üzeri dokuzu üç üzeri üçe bölüyoruz. Üslü sayılarda bölme işlemi nasıl yapılıyordu? Eğer tabanlar eşitse yukarıdaki sabit oluyordu. Şu aşağıdaki üç yukarıya eksi işlemi olarak geçecek. Yani üç üzeri altı olacak. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Beşinci sorumuzdayız. Masal bir oyun hamurundan aşağıda gösterildiği gibi her bir adımda elde ettiği tüm parçaları iki parçaya ayırmaktadır. Oyun hamurumuz bu arkadaşlar. Birinci adımda iki parçaya ayırdık. Sonra ikinci adıma geldiğimizde bu parçayı da gördüğünüz gibi iki parçaya, bu parçayı da gördüğünüz gibi iki parçaya ayırdık. Masalın elinde altmış dört oyun hamuru varken iki adım daha parçalama işlemine devam ettiğine göre son durumda masalın kaç parça oyun hamuru vardır diye sorulmuş. Şimdi burada bir örüntü, bir mantık yakalamaya çalışalım. Başlangıçta oyun hamurumuz bir tane. Birinci adımda iki tane, ikinci adımda dört tane. Çünkü her seferinde her parça iki parçaya ayrılıyor değil mi? Yani sanki burası iki üzeri sıfır, burası iki üzeri bir, burası iki üzeri iki gibi düşünebiliriz. Mesela bir sonraki adımda kaç tane olurdu arkadaşlar? Bunlardan ikişer, gördüğünüz gibi şöyle yazarsak sekiz tane olacak değil mi? Yani aslında yaptığımız şey ne? Her birisinden ikişer tane geldiği için bir tane iki ile çarpmış oluyoruz. O zaman iki üzeri üç şeklinde, çünkü bir tane iki ile çarptığımız zaman kuvveti bir artırıyoruz. sekiz şeklinde düşünebiliriz. Şimdi bizim elimizde altmış dört tane oyun hamuru var ki bu iki üzeri kaça eşitti? altıya eşitti. İki adım daha yap diyor. Yani bir sonraki adımda iki üzeri yedi, bir sonraki adımda ne olur arkadaşlar? iki üzeri sekiz olur. E son durumda masalın kaç parça oyun hamuru vardır diye sorulmuş. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olur. Altıncı sorumuzdayız. İşlem sonucu bizden istenmiş arkadaşlar. Kuvvet çift olduğunda eksi bir bölü üçün karesine bakıyorum. Kuvvet çift olduğunda bu eksinin herhangi bir önemi yok. Ben burayı direkt artı da yapsam sonuç değişmez. Yani bir bölü üçün karesi bir bölü dokuzdur. üçün eksi ikinci kuvveti, kuvvet negatif olduğunda işlemin sonucunun işaretini değiştirmiyordu. Sadece pay ile paydayı ters çeviriyorduk. Yani üçün karesi dokuz ama eksi ikinci kuvveti olduğu için buraya da bir bölü dokuz yazıyorum. Artı bir bölü üç var. Soru bundan sonra bildiğiniz rasyonel sayılar sorusu oldu. Payda eşitledim. bir bölü dokuz artı bir bölü dokuz artı üç ile genişletirsem burayı hem payı hem paydayı çarparsam üç bölü dokuz olur. Şimdi ortak kesir çizgisinde payları topluyorum. Şu şekilde.
beş bölü dokuz yaptı. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Yedinci sorumuzdayız. X bölü y'nin eksi üç olduğu söylenmiş. Bizden de y bölü x'in eksi ikinci kuvveti istenmiş arkadaşlar. Şimdi şuradaki eksi ne işe yarıyor arkadaşlar? Y bölü x üzeri eksi iki demek aslında x bölü y'nin ikinci kuvveti demek. Yani eksi ne oldu? Payla paydayı ters çevirdi. E biz x bölü y değerinin zaten eksi üç olduğunu biliyoruz. O zaman eksi üçün karesi bizden istenmiş. Kuvvet çift olduğunda buradaki eksi işaretinin bir anlamı yoktu. Çünkü zaten sonuç pozitif oluyordu. Dolayısıyla üçün karesinden sonucun dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneği olur. sekizinci sorumuzdayız. İşleminin sonucu bizden istenmiş arkadaşlar. Şimdi şuradaki gördüğünüz ifadeyi üç üzeri on altı parantezine alabiliriz. Neden? Çünkü öbür türlü işlem sonucu bulmaya çalışsak ben üç üzeri on yedinin değerini hesaplayamam ama basit mantıkla çarpanlarını ayırabilirim. yedi çarpı üç üzeri on yedi ifadesini yedi çarpı üç üzeri bir şey değil mi? Çarpı üç üzeri on altı olarak kullanacağım ki burada üç üzeri on altı var ya, parantezi alabileyim. O zaman bizim üç üzeri on yediyi üç üzeri on altı kullanarak çarpanlara ayırmamız lazım. Şimdi çarpma varsa tabanlar eşittir, üstler toplanıyordu ya. on altı bir daha on yedi yapar. Demek ki buraya benim aslında bir yazmam lazım. Şimdi bu mantığı her yerde kullanalım. Çok da uzun göstermeyeceğim bir sonraki aşamalarda. yedi çarpı üç üzeri bir çarpı üç üzeri on altı eksi üç üzeri on altı. Geldim aşağıya arkadaşlar. on üç çarpı dokuz üzeri yedi var ki ben bunu üç üzeri ikinin yedinci kuvveti şeklinde yazdım. Eksi üç üzeri ikinin sekizinci kuvveti şeklinde yazdım. Şimdi yukarıya bakacak olursak üç üzeri on altı parantezini aldığımda yedi kere üç yirmi bir gelir buradan. Burada kaç tane üç üzeri on altı var? Bir tane. Başında eksi olduğu için eksi bir dedim. Şimdi aşağıya geldim arkadaşlar. Burası on üç çarpı üç üzeri on dört eksi üç üzeri zaten on altı. Değil mi? Şu şekilde görebiliyoruz. O zaman burayı büyük üçe benzetebileceğim için üç üzeri on altıyı üç üzeri on dört çarpı üç üzeri iki şeklinde yazayım. Şimdi her ikisini üç üzeri on dört parantezine alırsam birinciden on üç gelir. İkinciden ne geliyor arkadaşlar? üçün karesi geliyor. Yani dokuz. Başında eksi olduğu için eksi dokuz dedim. Şimdi bir tık daha düzenleyeceğim. Onu da şuradan itibaren yazayım. üç üzeri on altı bölü üç üzeri on dört çarpı, şunu ayırmış oldum yani. yirmi bir eksi birden yirmi, aşağısı da on üç eksi dokuzdan dört. Şimdi şurası sadeleşti. yirmiyi dörde böl beş kaldı. Bunu da yukarıya eksi olarak kuvveti gönderirsem, çünkü bölme işleminde böyle yapıyorduk. Çarpı beş olarak sonucu bulurum. Burası üçün karesinden dokuz yaptı. dokuz kere beşten sonucu kırk beş olarak buluruz. Doğru cevabımız C seçeneği olur. dokuzuncu sorumuzdayız. Bir eşitlik verilmiş, bir model verilmiş arkadaşlar. Kutu içinde x var. Yukarıda bir daire çember var. Orada n yazılmış. Bu x bir çarpı x iki çarpı işte devam ediyor. X üzeri n'e kadar denmiş. Ne anlıyorum ben buradan? Hemen soruya geçecek olursam şuradan daha rahat gösteririm. Kutunun içerisinde mesela burada iki yazıyor.
Demek ki x değeri iki. Yani iki üzeri bir çarpı iki üzeri iki diye gidecek. Nereye kadar gidecek arkadaşlar? N'e kadar. N dediğimiz değer de sekiz. Yani iki üzeri sekize kadar gidecek. Geldim aşağıya. Bu sefer x'in yerine dört yazıyorum. dört üzeri bir, dört üzeri iki. Nereye kadar gidecek? N'e kadar, yani dört üzeri n. Yukarıyı bir tık düzenleyelim. Çarpma işlemi olduğu zaman ne oluyordu arkadaşlar? Üstler toplanıyordu şu şekilde. Aynı şekilde aşağıya bakacak olursam bir artı ikiden gidiyor nereye kadar arkadaşlar? N değerimiz dörttü. O dördü yazalım şuraya. dörde kadar gidecek. Şimdi bir tık daha düzenlemek istiyorum. Sayılar konusundan biliyoruz. Ardışık sayılar birden başlayıp şöyle iki, üç şeklinde n'e kadar gidiyorsa bunun kuralı n çarpı n artı bir bölü iki idi. Şimdi ben burada birden sekize kadar olan ardışık sayıların toplamını bulacağıma göre n değerim sekizdir. O zaman ne olur arkadaşlar burası? sekiz çarpı dokuz bölü ikiden dokuz kere sekiz yetmiş iki, yarısı otuz altı olur. Aynı mantığı aşağıda uygulayacak olursam n değeri bu sefer dört olacak. dört çarpı beş yirmi, yarısı on olur. Yani buraya da dört üzeri on yazarım. Şimdi yukarısı aynen kalsın. Geldim aşağıya. dört dediğimiz ikinin karesi olduğu için ikinin karesinin onuncu kuvveti olur. Yani iki üzeri otuz altı bölü üstün üstü olduğunda üstleri çarpıyorduk. iki üzeri yirmi oldu. Bu yirmi de yukarıya çıkarma işlemi olarak geçerse iki üzeri on altı olarak sonucu buluruz. Doğru cevabımız E seçeneği olur. onuncu sorumuzdayız. Bir haritada ölçülen mesafenin gerçek uzunluğunu hesaplamak için haritanın ölçeğinin paydası ile haritada ölçülen mesafe çarpılır. Ardından çarpım on üzeri altıya bölünerek santimetreden kilometreye dönüşüm yapılır denmiş ki coğrafya konusunda şöyle pratik o formülü ezberlemek için kullandığımız bir şekil vardır hatırlarsanız. Yani ne yapıyoruz aslında? Mesela diyelim ki bize gerçek uzunluğu soruyor. O zaman burayı kapatıyorum şurayı. Diyorum ki gerçek uzunluk ölçekle harita uzunluğunun çarpımıymış. Diyelim ki bizden ölçeği istiyor. O zaman bu sefer burayı kapatıyoruz. Ben hepsini şöyle sileyim. Burayı kapatıyorum. Gerçek uzunluk böyle harita uzunluğu da bana ölçeği veriyor diye diyoruz. Şöyle basitçe bir coğrafya bilgisi de vermiş olduk arada. Şimdi tabii bunu bilmesek olur mu? Bu soruyu çözebilir miyiz? Tabii ki çözebiliriz. Şimdi formül uygulaması yapacağız biz sadece. Gerçek uzunluk ölçek çarpı harita uzunluğu bölü on üzeri altıymış. Modelinde boş bırakılan bölüme yazılması gereken sayının kilometre türünden değeri bizden istenmiş. Bakıyorum arkadaşlar, ölçekli on üzeri on dört. Harita uzunluğu ne? on üzeri eksi bir. E bulduğumuz sonucu ne yapacakmışız arkadaşlar bir de? on üzeri altıya bölecekmişiz. Şimdi şurada çarpma olduğu için üstleri topluyorum. on dört eksi bir on üç yapar. Aşağıda da on üzeri altı var. Bölme olduğu için bu da yukarıya çıkarma işlemi olarak geçiyor. on üç eksi altıdan sonucu on üzeri yedi olarak buluruz. Doğru cevabımız B seçeneği olur. on birinci sorumuzdayız. Bir denklem verilmiş arkadaşlar. Bu denklemdeki x değeri bizden istenmiş. Şimdi iki tane düşüncem var denklemle ilgili. Genel olarak böyle basitçe düşündüğümde ya tabanlar eşit olmalı ya kuvvetler. Ben zaten burada tabanı bilmiyorum. O zaman kuvveti eşitlemeye çalışacağım. Yani altmış dördü hangi sayının üçüncü kuvveti olarak yazabilirim? Onu düşünmem gerekiyor.
Dolayısıyla arkadaşlar bunlar biraz pratik kazanmanız gereken şeyler. Zaten fasikülü çözdü, çözdüyseniz tamamını yeteri kadar pratik kazanmışsınızdır. altmış dört dördün üçüncü kuvvetidir. E diyelim ki bilemedik. E ikinin bütün kuvvetlerini bilmemiz gerekiyor. iki üzeri altı altmış dört. Ben burayı üç kullanacaksam, altıyı üçe çevireceksem üç çarpı iki olmalı. Yani iki üzeri iki çarpı üç olmalı deyip yine dördün üçüncü kuvveti yazabilirim. Şimdi geldik sorumuza. Kuvvet küp arkadaşlar, tek yani değil mi? Tek olduğunda direkt taban tabana eşit oluyordu. Buradan x'i kaç buluruz? Eksi biri sağ tarafa artı bir olarak gönderirsek beş olarak buluruz. Doğru cevabımız E seçeneği olur. on ikinci sorumuzdayız. Denklem verilmiş, x'in alabileceği farklı değerlerin çarpımı bizden istenmiş. Şimdi iki tane yöntemimiz var demiştik. Ya tabanlar eşit olacaktı ya da kuvvetler. Burada tabanları düşünemem arkadaşlar. Çünkü değişkenler, bilinmeyen var. O zaman kuvvetleri eşitlemeye çalışacağım. üç x eksi ikinin altıncı kuvvetini bir şeyin altıncı kuvveti olarak yazmaya çalışalım. dört yerine ne yazabiliriz? ikinin karesi. O zaman ikinin karesinin üçüncü kuvveti üstün üstü olduğunda üstler çarpılır. iki üzeri altıya eşit olur. Demek ki üç x eksi iki ikiye eşittir. Veya buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Veya üç x eksi iki eksi ikiye eşittir. Neden arkadaşlar? Kuvvet çift olduğunda taban eksi olabiliyordu. Zaten soru köküne dikkat edecek olursanız alabileceği farklı değerlerin demiş. Yani aslında soru bize o ipucuyu veriyor. Birden fazla değer alabilir diyor. Ben de o yüzden ne yaptım arkadaşlar? Hem ikiye hem de eksi ikiye eşitledim. Şimdi denklemi çözelim. üç x eşittir. Eksi ikiyi diğer tarafa artı iki olarak atarsam dört. Her iki tarafı üçe bölersem x'i dört bölü üç olarak bulurum. Bu tarafa geldim. Eksi ikiyi diğer tarafa artı iki olarak attım. sıfır. üç x sıfır ise x sıfırdır arkadaşlar. Çarpımı bizden istendiği için dört bölü üç ile sıfırı çarparsam sıfır yutan eleman olduğu için sonucu sıfır olarak bulurum. Doğru cevabım B seçeneği olur. on üçüncü sorumuzdayız. Bir denklem verilmiş arkadaşlar ve bu denklemdeki A değeri bizden istenmiş. Şimdi üst, e, paya dikkat edecek olursanız üç tane beş üzeri A'nın toplamı var. O zaman burası üç çarpı beş üzeri A yapar. Paydaya geldim. Paydayı bir tık düzenlemem lazım. Bir tane kuralım vardı hatırlarsanız. X üzeri A çarpı Y üzeri A eşittir X çarpı Y'nin A'nıncı kuvvetiydi. Yani kuvvetler aynıysa arada çarpma varsa tabanlar çarpılıyordu. Bunun tam tersi de söz konusuydu. Ne gibi? on beş üzeri A verilmiş ya. on beş beş çarpı üç olduğu için ben bunu üç üzeri A çarpı beş üzeri A şeklinde yazabilirim ki sonuçta yirmi yediye yani üçün üçüncü kuvvetine eşitmiş dedim. Şimdi çarpma olduğu için arkadaşlar beş üzeri A'lar sadeleşir. Şurada görünmeyen bir var. Bu A da yukarıya ne diye gidecek? üç üzeri bir eksi A olarak gidecek ki o da üç üzeri üçe eşitmiş. Tabanlar eşit. Arada eşitlik var, o zaman kuvvetler birbirine eşittir deyip bir eksi A'yı üçe eşitliyorum. Eksi A diğer tarafa artı A olarak gider. üç diğer tarafa eksi üç olarak gider. Yani A değerini bir eksi üçten eksi iki olarak buluruz. Soru bizden zaten bunu istiyordu. Doğru cevabımız B seçeneği olur. on dördüncü sorumuzdayız. Eşitlikler verilmiş bu şekilde sembollere eşitlenmiş. otuz üzeri x ifadesinin eşiti bizden istenmiş. Şimdi bu tip sorularda ne yapıyorduk? otuzu asal çarpanlarına ayırıyorduk.
Çizgimi çektim. ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yani otuz aslında neye eşitmiş? iki çarpı üç çarpı beşe eşitmiş arkadaşlar. Ama burada otuz üzeri x var. O zaman şuraya x koyalım. O zaman buranın tamamında da x olur. Peki böyle olduğunda bunu nasıl yazıyorduk? Bu x üçüne birden tabandaki üç sayıya birden eşit, e, ait olduğu için iki üzeri x çarpı üç üzeri x çarpı beş üzeri x şeklinde düzenlenir. E iki üzeri x baklava dilimine eşitmiş, değil mi? Direkt aynısı olduğu için böyle çizdim. üç üzeri x üçgene eşitmiş. beş üzeri x de kareye eşitmiş. Şimdi bunun olduğu seçeneği arıyorum. Gördüğünüz gibi A seçeneğinde var. Doğru cevabımız A şıkkı oldu arkadaşlar. Üslü sayılar fasikülümüzün test kısmının son sorusunu birlikte çözelim arkadaşlar. Böylece konumuzu tamamlamış olalım. on beşinci sorumuz x bir gerçel sayı olmak üzere böyle bir modelleme verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi modele birazcık bakalım. Kare içerisinde x varsa bu dört üzeri x'e, üçgen içerisinde x varsa üç üzeri x'e, beşgen içerisinde x varsa beş üzeri x'e eşitmiş. Birinciyle başlayalım. Üçgenin içerisinde üç var. Bakın o zaman x yerine üç yazıyorum. O zaman burası üç üzeri üç oluyor. Büyüktür. Üçgen içerisinde iki var. O zaman burası üç üzeri iki oluyor. üç üzeri üç, üç üzeri ikiden büyük mü? Direkt hesaplayabilirsiniz. İşte yirmi yedi büyüktür dokuz diyebilirsiniz. Doğru. Ya da tabanlar eşit olduğu için kuvveti daha büyük olan daha büyük olacaktır da diyebiliriz. Tercih bizim. Geldik ikinciye arkadaşlar. Kare içerisinde eksi dört var. O zaman ben burada x yerine eksi dört yazacağım. Yani dört üzeri eksi dört olacak. Küçüktür. Üçgen içerisinde eksi dört var. O zaman burası da üç üzeri eksi dört olacak. Şimdi ben bunu şöyle değiştiriyorum arkadaşlar. Yani bu eksiyi uygulamasını yapıyorum. bir bölü dört üzeri dört küçüktür. bir bölü üç üzeri dört olur arkadaşlar. Ne yaptım? İşaretini değiştirmeden kuvvetteki eksi pay ile paydayı ters çevirdi. Şimdi rasyonel sayılardan biliyorsunuz. Paylara eşit olan iki tane kesir varsa paydası küçük olan daha büyük oluyordu ya da paydası büyük olan daha küçük oluyordu. E dört üzeri dört, üç üzeri dörtten daha nedir arkadaşlar? Büyüktür. O zaman tam tersi bir sıralama olacağı için bir bölü dört üzeri dört daha küçük olacaktır. Demek ki bu da doğru. Geldik üçüncü maddemize. Kare içerisinde sıfır var. O zaman arkadaşlar bu dört üzeri sıfır yapar. Beşgen içerisinde sıfır var. beş üzeri sıfır yapar. bir eşittir bir olduğuna göre üç önermemiz de doğru olur. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu şekilde üslü sayıları da noktalıyoruz arkadaşlar. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen hiç vakit kaybetmeden köklü sayıların konu anlatım videolarına geçebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.